Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Buğra, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi Serseri Mortis gelmiş dükkana. Ve benim de 86 elmasım var. Ben dedim ki bu elması ben nereye harcayabilirim? Bir tek bu var. Ve arkadaşlar şimdi Serseri Mortis alırım ve birkaç da maç atacağız. Ve arkadaşlar kanala abone olup like atmayı da unutmayın. Şimdi Serseri Mortis'i alıyorum. Hadi bismillah. Geliyor, geliyor, geliyor. Serseri Mortis. Bastım. Şuna bak ya. 149 elmastan düşmüş. Ve Serseri Mortis. Serseri Mortis. İşte bu. Elmaslarım gitti. 7 elmasım kaldı. Evet, Mortis. Son zamanlarda oynamayı seviyorum ve Serseri Mortis. Bir savaş topu da oynarız arkadaşlar. Bu video 200 liraya mal oluyor arkadaşlar. Evet. Kostümün güzelliğine bak. Çok kişi de vardı. Ben de alayım dedim. Güzel. Çok güzel ha. Sevdim. Bir Mortis Show o zaman. Oha lan, efektleri güzel. Evet, 19 rütbe Mortis. Çok da yüksek kupa değil. Ana hesapta 23 rütbe. Bak bu iki oluyor. Dışarıdan sürekli araba geçiyor. Bir de motor. Videoyu mu sabote ediyorsunuz? Çektim en pahalı video. Aferin Erre. Her. Şimdi bugün okula gitmedim ve bugün bir sürü uzun video gelecek. Ben bir malım. Heh, tamam kaçtık. Geri zekalı mal. Frank. Lan Bibi ne yaptın? Oha lan. Dur bakayım ne olacak. Yenilebiliriz de yenebiliriz de. Şu Poco'yu öldüreyim mi? Ama dur. Can basma şey var. <laughs> Boş kale attık. Ya ben kostümü tam test edemedim ya.
Yeni sezon gelecek. Brawl Pass Plus alır mıyım bilmiyorum. Alabilirim. Arkadaşlar bunu ben kaçıncı tekrarlayışım ama arkadaşlar şuradan istek atabilirsiniz. Artı belki kulübümüze de gelirsiniz. Bakın bu da Titan Speakerman. Bu Titan Speakerman değil arkadaşlar. Bu da benim kuzenim Emir. O buraya gelecek İstanbul'a. Onunla beraber videolar çekeceğiz. Onun kanalında açıklamaya bırakırım. Gidin abone olun isterseniz ve kulübümüz böyle, isteyen gelsin. Bu da benim kuzenim. Zeta Zaydra. Bunun da serseri mortisi var değil mi? O, vardı. <clears throat> 20 rütbe yapalım Mortis arkadaşlar. Sonra da gidelim. 3 tane uzun video gelecek. Çünkü bir tane uzun videoma çok büyük destek gelmiş. 1400 izlenme. Ben bu videoyu çekerken 1400 izlenmeydi. Allah'ım ben malım ya. Keşke şu aksesuar efektini de koysalardı ama olsun, yine de çok güzel bu. Mortis. Ring. Başaramadım. Ya orada işte ulti atsam bitiyordu da. Başaramadım. Şimdi geleceğim. Abi oynayın ya. Oha! Oha! Hadi lan belki atarsın. Top oraya nasıl geldi? Artık Mortis'te 11 seviye yaparım. Arkadaşlar bu soruda sorayım. Mortis mi Dynamike mi? Hangisini oynamayı daha çok seviyorsunuz? Bana sorarsanız benim Dynamite'de şeyim var. Yıldız gücüm. Eğlenceli oluyor da Mortis daha güçlü bence ya. Ama SG. İte bak. Köpek. Hı, hı, aferin lan. Dur. Farklı bir şey deneyeceğim. Deneyemedim. Ultisine bakalım. Ben bir ayrıntılı bakamamıştım ultisine. Böyle kum fırtınası atıyor gibi.
Attım mı lan? Attım. SBK. Şimdi ses efekti de var. Bence güzel bir kostüm. Öldüm ama. Mortis iyi oynarsan iyi oynarsın. Kötü oynayan Mortis oynayamaz. Alışacaksın abi karaktere. Ben mal gibi boşluğa attım ulti. Yersek çok kötü olur bu arada. Dur. Sen benimle uğraş. Tamam, oyaladım ben o bulu. Bas atacağım ulti. Dur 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 dur. Selamun aleyküm. Adım Azrail diyecektim de olmadı. Beraberim. Hadi belki. Belki. Son. Şöyle botluktan neden çıkıyorsun ya? Of. Yersek bu arada. Hayır lan. Heh. Bir saniye kala. 0-0. Ay ne 0-0 0 kupalık. Bu hesabı geliştireceğim. 20.000 kupa yapacağım. Hatta 25.000. Bu tatilde öyle yapacağım. Ha, salak Dynamike. Hadi vur beni öldür. Kong is my name. Chia. Jill is my name. Pro Burik. İlk defa bu kostüm oynuyorum ve çok güzel. Ne oluyor lan? Ödev grubundan. Abi okul bitti, hala ödev grubundan mesaj geliyor. Çıktım abi. Ananın. Abi mal mısınız? Ay mal mıyım? Adamların bir suçu yok aga. Bunu kabul ettiğim. Helal lan Mehmet. Mehmet. Şimdi Dynamike ben yine bir almaya çalışacağım. Da alacağım. Oğlum Carl sıkıntı ya. Bilmiyorum. Carl iyi oynuyor gibi.
Birader kaşınıyorsunuz mu? Geber lan köpek. Vazgeçtim, kaç. Ama şimdi combo gelebilir. Mortis. Ringera. Ne oluyor? Helal lan Buzz, ölmedin. Ben de şu Buzz'ın kostümünü hiç sevmiyorum ya. Tondik. İyileşeceğim. Tamam, sıkıntı yok. Pasla bana aga. Aga pasla. Hadi lan atarsınız. Ha, tamam attınız. Na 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 na. Görevler de bitiyor. Evet, takipçim oyunda Brawl Stars sev. Onu satayım. Cam açık arkadaşlar. Bir rüzgar yaptı. Kapı GG. Şu yıldız gücü yok ya, kötü oldu ya. Heh tamam, korkmamış. Mortis here. Aslan parçası. Ay! Bibi, ben sana güveniyorum. Yapıştır. Ana. Kapı tekrar aç. Mr. Pro Burik. Agam şu anlık zamanı değil. Dur. Dur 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 dur. Lan lan ölmedim. İzle. 3 2. Abi bir şov yapamadım ya. Fizik şov yapamadım. Aha. Bir beleş kutu. Süper. Draco, Draco, Draco. Bir anda 7 elmasa düştü ya. Neyse tekrar 150'ye çıkacak.
Bak yine kapı. Bak kapı. Kapıyı örteyim mi? Ama video. Hah. Ananı satayım. Dur, ölmüşken de kapıyı kapatayım da. Bak tekrar açıldı. Aa, yemişiz golü. Her şey kapı yüzünden, ben ne yapayım? Bibi de çok sıkıntı ya. Dur, onların ikisi gelsin, ben bir şov yapayım. Ah ah. Heh, heh. Dur. Biz bu hata golü çevirmemiz lazım. Bunların hepsini. Aha. Bibi gitmiş. Pasta bana. Ben de. Malım ben ya. Hadi son maçı çöp etmeyelim ya. Ben inanıyorum atacağız. Of. Top nasıl bana geldi ya. Reis sakin. Ben mal mıyım ya? Of, yine hata çöp ettik. Pasta bir daha. Baz var ama. Bismillah. Gel lan buraya köpek. Sana gel lan köpek. Şşş, Buğra baba. Hadi lan. Yine ölmemişim. Hayır. En iyi an bende oğlum. Burada şov yapıyoruz acı. Ama yine de iyi ilerledim. Bir şey. 10 kupa lazım, belki birinci olurum ama hayaller hayatlar olacak birazdan. Baz var, hemen uzaklaşalım burada. Burada. Burada gitmez ki. Aha bak Poco mesela, bu arkadaşı öldürür. Bilir miyiz? Öldürdük. Orada Baz var, ben biliyorum. Gitmeyeceğim oğlum ben oraya. Hayırdır? Şimdi gaz gelsin de görsün ebesini. Lan Baz, orada mısın? Köpek, orada değilsen niye şey yapıyoruz?
Ben Buzz'ı gördüm de. Aha, bir Dynamike. Hemen gidip onu öldürmeliyim. Merhaba. Bu gerçek değil. Tamam. Ben bu Leon'la vs atsam alır mıyım? Şurada bir tane ultili Shelly var. Ondan korkulur. Bence Leon'la işbirliği yapmalıyız. Tamam dur. Dur. Bak şunu alalım. Şu boğuyu alalım. SG lan. Selametle demek istedim. Aldın sen onu. Tamam. Şimdi bir mucize. Leon nerede görmem lazım. Hayır. Hayır. Başaramadım. Yine bir şeyler denedim ama olmadı. Buradan bir şey yapabiliyoruz mu? Hayır. Son maçımız bu. İnşallah video çok uzun olmamıştır. Haçker sezonu geldi. Haçker. Mortis 25'e de kasacağım. Aa, benim ana hesaptaki rozetimden var lan adamda. Şöyle bir ikilik. Bul var, sakin. Şimdi kaçılır. Edgar üstüme atlamayacağını sen de biliyorsun. Korkmuyorum senden. Ben kime dalacağım? Herkes tank. O siktir koç. Gerizekalılar. Bu beni alırdı da almadı gerizekalı. <sighs> Hadi ya bir iki kişi ölsün de ben de öleceğim. Bak Emir. Hah, dalaşın lan birbirinize, öldürün. Hah hah. Ölecek o Edgar. Risk almayı severim. Bastıra dalacağım da dalmayacağım.
Burada mı? Çok arkaya. Oğlum kargalar susun ya. Hadi lan öldürün birbirinizi. Sen niye bana dalıyorsun? Heh, heh, işte bu. Arkadan alırlar. İki tane primom var. Ben ne yapacağım? Köpeklere bak lan. İki köpek beni öldürecekler he. Aynen. Neyse 20 rütbe Mortis. Uhu, dostum 500 kupa. Geleceğin Pro Burik hesabı. Açalım şu kutuyu da. Bir şey de çıkmadı. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.